Son dönem böbrek yetmezlikli bir hastanın böbrek nakli olabilmesi için elbette bir organa ihtiyacı vardır. Bu ya akrabasından böbrek alacaktır yahut da beyin ölümü dediğimiz durumda gelişen bir kişinin bağışlanan organlarıyla böbrek nakli ameliyatı olacaktır. Ülkemizde maalesef organ bağışı istenilen düzeyin çok çok altındadır. Organ nakli ekipleri olarak esas amacımız kadavra dediğimiz ölen insanlardan bağışlanan organlarla böbrek nakli ameliyatı yapmaktır. Halkımızda maalesef bu konuda tere-, yersiz tereddütler vardır. Beyin ölümü mutlaka yoğun bakımda yatan bir insanda gelişirse böbrek nakli olabilir. Bu beyin ölümü gelişen kişi dört ayrı branştaki hekimler tarafından defalarca, belki de günlerce süren testler sonucunda yapılan incelemelerde beyin ölümü saptanırsa bir kağıda beyin ölümü vardır diye bir deklarasyon yayınlanıyor. Bu deklarasyon sonucunda organ koordinatörüne haber veriliyor. Organ nakli koordinatörü de bu acılı aileyle görüşüyor ve organlarının bağışlanması isteniliyor. Elbette beyin ölümü gelişen bir kişinin en az beş kişinin hayatını kurtarması, geriye döndürmesi mümkün. Bu insan karaciğer nakli bekleyen, kalp nakli bekleyen, böbrek nakli bekleyen, kornea nakli bekleyen insanlara yaşam katabilir. Bu nedenle de bizim için kutsal kişilerdir. Elbette burada bazı sorunlar var. Organlarımız hastamız ölmeden önce alınır mı? Elbette bu mümkün değil. Çünkü organ nakli ekibi dışındaki insanlar beyin ölümüne karar veriyorlar. Bu nedenle bu yapılması mümkün değil. Bir başka sorun da kendisi hayatta değilken bir başkasının kendisi için karar verme sorumluluğudur. Bu nedenle her zaman dediğimiz gibi her insan hayattayken böbreklerini veya organlarını bağışlayıp bağışlamayacağı konusunda kendisi karar vermelidir. Bu nedenle herkese çağrımız, hayattayken bu kararı kendiniz verin ve bu kararınızı gururla yakınlarınıza, sevdiklerinize söyleyin. Ben öldüğümde benim organlarımla en az beş kişi hayata dönsün. Bu büyük kutsal bir görev. Halkımızın bu konuda duyarlı olacağını da umut ediyorum.